Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Etkili Matematik A Y T Soru Bankası'ndan çok güzel bir polinom sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bize gerçek katsayılı dördüncü dereceden bir Px polinomu grafikteki gibi verilmiş. Şimdi bu çıkma sorunun da mantığıyla çözebilecek bir soru. Arkadaşlar biz Px'in köklerini yani x ekseni kestiği noktaları bilmiyoruz. Fakat bu polinomla bu doğrunun kesişim noktalarını biliyoruz ve bunlarda teğet geçtiği için çift katlı kökler olduğunu da görüyoruz. O halde biz bu iki denklemi ortak çözdüğümüzde bu y eşittir px olurken bu da y eşittir x olduğu için y gördüğümüz yere x yazdığımızda ve bu denklemi bir tarafa geçirdiğimizde elde ettiğimiz çözüm kümesi denklemi px eksi x olurken şimdi biz burada elde ettiğimiz denklemin köklerini bulabiliriz. Yani bu durumda köklerde bu ikisinin kesişim noktaları demek olacak. Ve arkadaşlar bunlar iki apsisi ve dört apsisi noktalarda birbiriyle kesişip aynı zamanda teğet oldukları için de bunların çift katlı kök olduğunu görüyoruz. O halde a çarpı diyelim iki bizim çift katlı bir kökümüz olurken x eksi ikinin karesi ve x eksi dördün karesi şeklinde polinomumuzu yazmış olalım. Şimdi bunlar çift katlı kök olurken arkadaşlar burada dört altı da olabilir. Fakat px dördüncü dereceden dediği için buradaki çift katlı köklerin ikisinin de ikinci dereceden olması gerektiğini buradan anlamış oluruz. Şimdi burada a katsayısını bulabilmek için fazladan verilen bir bilgiye ihtiyacımız var ve grafikte bize P üçün altıya eşit olduğu verilmiş. O halde bunu kullanabilmek için x gördüğümüz yere üç yerleştirirsek burası P üç eksi üç olurken sağ tarafta ise üç koyduğumuzda bir çarpı üç koyduğumuzda eksi birin karesinden bir gelecektir. Ve burası altı ise üç eşittir a olarak elde edilmiş olur. Yani arkadaşlar bu durumda biz px eksi x'in aslında üç çarpı x eksi ikinin karesi çarpı x eksi dördün karesi şeklinde olduğunu anlamış oluruz. Şimdi bizden istenen px'in sabit terimi olduğu için artık px'i içinde barındıran bir eşitliğimiz mevcut. Ve biz burada sabit terimi yani x yerine sıfır koyduğumuzda p sıfırı bulmak istiyorsak buradaki eşitlikte de x gördüğümüz yere sıfır yerleştirdiğimizde p sıfır eksi sıfırın eşittir sıfır koyarsak burası üç çarpı eksi ikinin karesinden dört olacak. sıfır koyduğumuzda burası da eksi dördün karesinden artı on altıya eşit olurken on iki ile de on altıyı çarptığımızda sorumuzun cevabı yüz doksan ikiye eşit olarak bulunmuş olacak. Dilerim sizler için faydalı bir çözüm olmuştur arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.